Evet, günaydın sevgili dostlar. Bugün size Kars'tan sesleniyoruz. Efe, okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Bak bakalım, buraya bakarak konuş. Kaça gidiyorsun Efe?
Sekize gidiyorum.
sekize gidiyorsun. Ne güzel, şahane. Bir şap hastalığı var biliyorsunuz. Bir onu incelemek için Arpaçay'da olacağız.
Çok güzel.
Evet, Kars Arpaçay Söğütlü Köyü. Değil mi Adem kardeşim?
Evet, evet, evet.
Evet, Adem kardeşimizle beraberiz.
Ayın dördünde bizim köyümüze şap hastalığı düştü. Ne diyor? Ayak sıkıntısı artı bir de göz. Göz görme, yani körlük oluştu bugünlerde birkaç hayvanımızda. Öylesi var ki iki tane gözü dahi kör olanlar da oldu.
Hmm. Peki süt verimi nasıl?
Yüzde yetmiş, yüzde seksen düştü. Hatta öyle oldu ki öyle seviyeye geldik, yüzde yüz düştü.
Bir güzel laf var. Et meselesi ot meselesidir derler. Ve dertleri dinledik. Diyorlar ki saman iki katına çıktı, arpa iki katına çıktı. Süt fiyatları değişmiyor. E, sütü mandıraya satıyoruz. Et fiyatları geçen seneden bu yana yüzde on, yüzde yirmi zamlandı. Dolayısıyla emek veren adam para kazanamıyor. Adeta başka yapacak işi olmadığı için burada bu işi sürdürmeye canavliyle devam ediyor.
Yok başka bir evet.
Buna karşılık dün gördünüz, Trabzon'da bir emekli karı kocaya sordum. Bir kilogram dana kıymanın Trabzon'da fiyatı ne dedim. Vallahi bilmiyoruz dediler. Niye? Çünkü bir kilogram dana kıyma almayalı çok olmuş. Bu düzeni değiştireceğiz. Bu düzen değişmeden kimseye rahat bir nefes alma şansı yok. Mesela şu pantolonu kaça satıyorsun üstad? dört yüz liraya veriyorsun. Bugün sabahtan bu yana ne kadar sattın? Kaç liralık mal sattın?
Şu anda satacağımız altı yedi parçadan başka yok.
altı yedi parça. altı yedi parça satınca toplam sana kalan kar ne oluyor ki Allah'ını seversen? dört yüz liradan satıyorsun.
Bunu yapmamızı biraz
Allah kolaylık versin. Haydi sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Gençler burada kalmıyorlar, gidiyorlar İstanbul'a, Ankara, İzmir'e. Öyle mi gidiyorlar yani?
Evet, evet.
Ne yapıyorlar oralarda?
Vallahi hocam, boya, inşaat, o tür şeylerle evet.
Ha, inşaat inşaat. Peki on yıl sonra köyün durumu ne olur sence?
Vallahi bilmiyorum ki vekilim nasıl olur, onu hiç bilemiyorum.
Eğer o köyleri yaşar kılmazsak bu memleketin hali kötü. Bak çok açık söyleyeyim, çünkü köyde üretim olacak ki kentte millet karnını doyuracak.
Evet. Yani.
Bu sana borç mazot verir de hadi bu sana verdi, anlatabiliyor muyum? Evet. Binlerce insan var, o nasıl dayanacak? Mesele senin durumunun iyi olması yani, anlatabiliyor muyum? Yardımcı olalım kardeşimize lütfen. Tamam mı? Hadi sağ ol. <laughs> Evet değerli dostlar, şu anda Kars Susuz Belediyesi Hayvan Pazarı önündeyiz. Farkındaysanız orada İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Susuz Belediyesi yazıyor. Çünkü Susuz Belediye Başkanımız İstanbul'a geldi ve Ekrem Başkan'a yörenin hayvancılıktaki potansiyelini ve böyle bir hayvan pazarına olan ihtiyacı anlattı.
Ekrem Başkan şu anda Silivri'de cezaevinde hücresinde yatıyor ama eserleri Türkiye'nin dört bir yanında yaşamaya devam ediyorlar. Buranın ulaşım yollarını dokuz kilometre olmak üzere yine aynı dönemde Ekrem Başkan'ın talimatları ve katkılarıyla yaptırıldı. Ekrem Başkan'a ve burada yapımında emeği geçen tüm arkadaşlara yürekten teşekkür ediyor ve selamlarımı yolluyorum.